Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kral kendine güzel bir yer bulmuş. Burada hayvanları izliyor. Sürekli dağı kesiyor arkadaşlar. Uyanık bir hayvan. Yani sürüde tam böyle iş yapacak hayvan. Koyunlar çok hareketliler. Kralı böyle yani 10 dakika 20 dakika bir video çeksem sürekli bu şekilde dağı izlediğini göreceksiniz. Tam da böyle kurdun işte geleceği noktalarda genelde yatıyor. Dereyi görecek şekilde hayvan konumlanmış. Dağa doğru bakıyor. Yani hiç yani böyle kafayı yere koyup da yattığını çok nadir gördüm. Veya çok aşırı sıcak havalarda onu yapıyor. Bu dağdaki yaylacılar gelince kurdun köye yaptığı baskınlar da azaldı. Şimdi onların sürüleri daha kalabalık. Onlar da biraz daha kolay çalıyor hayvan. O yüzden en fazla onları deniyor. Zaten ilkbaharda işte onlar gelmeden ve onlar gittikten sonra bizim köyde daha böyle yoğun şekilde kurdu görüyoruz.
Şöyle şurada bir yerde çıksa da kayıt alsın. Koyunlar da az olduğu için genelde böyle kendini güvende hissettiği rampaya yukarı otluyor. Kalabalık koyun daha çok böyle yerinde otluyor. Az koyun ürktüğü için yukarı yukarı otlar genelde. Geliyor. Sabah erkende ayılar köyün içinde cirit atıyor arkadaşlar. Yoncalara geliyorlar. Bu bir tanesi boz, kafasında da beyazlık var. Geçen yıl onu çok görüyordum yavruyken. Evet, direği geçelim de.
Bunlar yoncadaydı. Büyük ihtimalle şuraya erkek ayı geldi. Şu tek otlayan erkek ayı arkadaşlar. Bu yoncaya gelince onlar terk ettiler. Burada. Diğerleri de şurada gidiyor. Bak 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 bak. Diğer yoncaya geliyor o da. <laughs> Kafası beyaz, kendisi boz. Birbirini kovalıyorlar. O yukarı gidiyor.
Zaten güneş doğunca çekiliyorlar. Yukarı yuvalarına gidiyorlar. Güneş de yeni yeni doğuyor.